Kardeşlerim, bir Müslümanın bunlara ihtiyacı yok. Bunun iki tane yolu var. Birincisi, Rabbimizin Kur'an-ı Kerim'de bize bildirdiği ayetleri okuyacağız. Nas, Felak, İhlas, Ayetel Kürsi, Fatiha gibi. Ya da başka ayetleri de bu niyetle okuyabiliriz. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın bildirdiği bazı dualar okuyacağız. Nazar duaları gibi. Eûzu bi kelimatillahi tâmme min kulli şeytanin ve hâmme ve min kulli aynin lâmme. Ne kadar kötü bakışlar varsa Allah'ım senin güzel kelimelerinle sana sığınıyorum gibi duaları yapacağız. Ama bütün bu duaları yaptığımız halde hala bunlardan, bu rahatsızlıktan kurtulamıyorsak o zaman belki biyolojik bir rahatsızlık olabilir diye doktora gideceğiz. Doktor da bir çözüm bulamazsa, biz böyle bir rahatsızlık göremedik diyorsak psikologlara gideceğiz. Dini bütün psikologlara da danışacağız. Onlar da bir şey bulamadık, sizde herhangi bir sıkıntı yok derse o zaman işin uzmanı, ama bu işi sahtekarlık yapmak, dolandırıcılık yapmak, tabiri caizse insanları kandırmak için değil de Allah rızası için sihir, büyü gibi, nazar gibi şeylerden korunması konusunda uzman olan insanlara giderek onlardan destek almak da olabilir. Ama bu önceki dediğimiz şeyleri yaptıktan sonra.